Değerli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanlarımız, Merkez İlçe Başkanımız, değerli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, sevgili Niğdeli hemşerilerim. Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımız ile yapmış olduğumuz istişareler neticesinde partimizin yedinci olağan il kongresinde aday olmama yönünde bir karar almış bulunmaktayım. Yapılacak kongreye kadar görevimize devam edip inşallah kongre günü de bayrağı bir başka arkadaşımıza devredeceğim. Görev aldığım tüm sivil toplum kuruluşlarında, AK Parti İl Başkanlığı yardımcılığı görevinde, İl Genel Meclis Başkanlığı görevinde ve üç buçuk yıldır büyük bir şerefle, gururla, onurla yürüttüğüm il başkanlığım süresince Niğde'miz için gece gündüz, mahalle mahalle, köy köy, belde belde, ilçe ilçe her yeri karış karış gezerek milletimizin derdiyle dertlenmeye, ilimize hizmet ve yatırımların gelmesi için çalıştık. Aynı heyecan ve gayretle bir nefer olarak da çalışmaya devam edeceğiz. AK Parti'de yönetim kadrolarında ilk görev aldığım iki bin on bir yılından bugüne kadar fiili olarak bir halk oylaması, iki cumhurbaşkanlığı seçimi, dört genel seçim ve iki yerel seçimde yoğun ve planlı bir çalışma ile hamdolsun partimizin bayrağını ilimizde dalgalandırmaya devam ettik ve bu sayede Niğdeli hemşerilerimizin ak hizmetlerden faydalanmasını sağladık, mahrum etmedik. Bugünden itibaren her zaman olduğu gibi yine Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve genel merkezimizin talimatları doğrultusunda inandığım yolda yürümeye devam edeceğim. iki Ekim iki bin on yedi tarihinde il başkanlığı görevini tarama, tarafıma tevdi eden, on üç Ocak iki bin on sekiz tarihinde yapılan altıncı olağan kongrede yeniden il başkanı olarak seçilmemi sağlayan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen dünya lideri, mazlum ve mağdurların gür sesi, Türkiye'nin mimarı, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, tüm çalışmalarımızda yanımızda olan ve her daim önce teşkilatımız diyen Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir'e, Teşkilat Başkan Yardımcımız İç Anadolu Koordinatörümüz Sayın Halis Dalkılıç'a, Niğde İl Koordinatörümüz Sayın Mustafa Şükrü Nazlı'ya, milletvekillerimize, aktif siyasete başladığım ilk günden bu, bugüne kadar sürekli olarak yanımda olan, aldığım her kararı sorgulamadan destekleme, destekleyen çok kıymetli eşim Mukaddes Hanım'a ve çocuklarım Ramazan ve Ayşem'e, evlatları olmaktan her zaman onur duyduğum anne ve babama, dost ve akrabalarıma, birlikte çalışma yaptığımız İl Yürütme Kurulu üyelerimize, Yönetim Kurulu üyelerimize, İl Kadın ve Gençlik Kolları Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerimize, Merkez İlçe Başkanımıza, tüm ilçe başkanlarımıza, belediye başkanımıza, belediye meclis üyelerimize, ilçe ve belde belediye başkanlarımıza, il genel meclis üyelerimize, ilçe kadın gençlik kolları başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimize, partimiz kurulduğu günden bugüne kadar görev almış önceki dönem il başkanlarımıza, önceki dönem milletvekillerimize, önceki dönemlerde görev almış ilçe başkanlarımıza ve belediye başkanlarımıza, hülasa sandık müşahitliğinden yönetim kuruluna kadar görev almış tüm teşkilat mensuplarımıza, tüm seçimlerde her ne olursa olsun partimize ve genel başkanımıza en çok desteği veren, gönül kapılarını sonuna kadar bizlere açan Niğdeli hemşerilerimize, ilimize hizmet etmek için bilim birlikte çalıştığımız, her daim istişareler yaptığımız tüm kamu yöneticilerimize ve kamu çalışanlarımıza, esnaf ve iş adamlarımıza, vatandaşlarımızda aramızda köprü görevi gören siz saygıdeğer basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Niğdeli hemşerilerimden helallik ve dua ediyor, selam ve saygılarımı sunuyorum.